Merhaba arkadaşlar. Bugün size en iyi Clash Royale destesini göstereceğim. Ya en iyi sayılmaz da fena işte. Bir de arenamız kaçmış. Ve Donmuş Zirve yedinci arena iki bin dört yüz yok. iki bin beş yüz kupa altıları olanları bu e, şeyi izlesinler. Gösteriyorum hemen. Destelerden birisi direkt Kara Prens. Şimdi Tesla'nız var, Tesla'yı alın. Hem yoksa bir şey önereceğim size. Top. Top bir kere başta bir numara. Ondan sonra ikincisi Yavru Ejderha. Üçüncüsü, üçüncüsü İskelet Ordusu. Dom, em, dördüncüsü Domuz Binicisi. Ve Pekka. Ve beşinci de altıncı de Kara Prens olmazsa olmazımız ve bir numara büyücü. Büyücünün size şey varsa e, neydi? Evrimi. Evrim varsa onu en baş koyun. Ve Kraliyet Devi. Böyle. Siz bakarsınız. Neyse hemen ben bir maça gireyim göstereyim. Aslında mini Pekka'yı da alabilirdiniz ama aldım, ben kendime Pekka seçtim. Şimdi bakalım hangisini seç. Atla hadi. Şunları keselim. Aa. Yardır oğlum sen. Çok kötü oldu. Neyse öndeyiz şu an. Gidelim. Hadi şu gelsin direkt koyacağım. Hadi oğlum sen bir numarasın ya. Her şeyden daha iyisin. O dörtlü domuz var ya, sen onlardan daha iyi. Pekka yapma. Çok güzel. Ya şimdi koyalım. Evet, istiyorsa bunu yenelim.
Yani ne gelip önleyici tabii ki önleyici. Her şeye önlemi var, sıkıntı yok. Haydi gelsin koyayım bunu. Hadi mühürlü gel gel mühürlü. Ay mühürlü diyorum. Hadi mühürlü koydum. Helal. Ya koydum lan mühürlü. Teslam mühürlü. Ondan havadan mı gönderdim? Tamam, şimdi bunu koyabilirim. Sen bunu bekliyordun değil mi? Yok ya. Ha yavrum bir gün krallık. Yes, aldık aldık aldık. Haydi bam. Tamam. İşte arkadaşlar bu desteğiyle çok kolay geçebilirsiniz. İşte bildiğiniz gibi tabii diyelim şurayı geçtiniz. Şuraya. Burada ikisinden birisi var. Şimdi o ikisinden birisi bu ve bu galiba değil mi? Evet. Önce bu ne yapıyor bakalım. Ya bu da oluyor. Yani bunun çok lazım yoksa kullanmayın. Yani bu şey için. Tam göstereyim ben size yine. Hangisiyle? Şeyi çıkartabilirsiniz. Şu iskeletleri. İskelet ordusunu. Çıkartıp onu ekleyebilirsiniz. Ama ben size tavsiye etmem çok öyle. Kartlarım. İkinize bu seferlik. Geldi. Tamam, topu alırız yine. Ya topu al hadi. Bunu yok etmesi için koydum. Hadi. Koydum. Sen ona bakma. Tamam, güzel.
Ben nereye yürüyorum da gerek yoktu ya. Evet arkadaşlar, benim sesim böyle biraz gelebilir. Tabii ki ve ben on bir yaşıma girdim. Tabii gireceğim. Evet. Şubat'ta. Al bağırtı var lan, kıskanmayın. Ne oldu lan karşı takım? Ağlama. Hadi oğlum ya, şunu kullanacağım ya. Şu mühürlü geldi, tamam onu kullanacağım. Şu Pekka'yı koysam yeter. Ben Pekka'yı koyuyorum. Akşam koyayım mı? Evet, koyayım gitti. Heh, ye onu bakayım. Aferin. Tamam. Ee, ne yapayım ne yapayım? Şunu koydum. Hadi aslan parçası. Hadi oğlum. Hadi kır onu, kır. Kır o kuleyi. Bir tane bile vuruş yapamadım. Çok güzel. Hayır hayır hayır. Tamam, go. Tamam. Yine aynı yol. Şunu keseyim. Ya Valkyrie ah deyip böyle iskeletleri öldürmüyor. Pekka direkt gelip Allah diyerek kulelerin içinden geçer. Ya hayır ya. Alın oğlum ya. Hadi ya. Hayır hayır. Benim hatam ya. Lütfen. Neyse videom bu kadar arkadaşlar. Ve testi bir gönderdim. Bir iki de maç yaptım. Hadi benden bu kadar, görüşürüz.